Gülben Hanım, dört bin beş yüz kişilik bir terapi. Gökhan Bey, <laughs> neler söyleyeceksiniz?
Evet, evet.
Bu akşam neler bekliyoruz?
Ee, Gökhan Çınar'ın gösterisine benim ikinci gelişim.
Hı hı.
Ee, bir o kadar daha da gelirim. Kendimizi iyi hissetmeye, bir şekilde, e, rehabilite olmaya ihtiyacımız var. Özellikle benim çok var. Ülkemizde bu kadar kadın cinayetleri işlenirken, bu kadar çocuklar kaybolurken, bu kadar acımasızca, e, özellikle çocukların ve kadınların yaşam hakları ellerinden alınırken, eminim siz de, kamerayı tutan arkadaşım da, hepinizin kardeşleri, e, eşleri, e, yengeleri, a-, ablaları, e, hiçbirimiz güvende hissetmiyoruz kendimizi. E, birçok genç kızımız çok acılar çekerek gözlerini yumuyorlar bu hayata. Narin hala bulunamadı. Narin bütün kaybolan, e, ve yaşam hakkı elinden alınan çocukların yüzü gibi oldu artık, ismi gibi oldu. kırk yedi gün oldu. kırk yedi gündür, e, bu cinayeti işleyen katiller bir şekilde daha ortaya çıkamadılar. Adaletten çok şey bekliyoruz. E, bu esnada da Gökhan Çınar'a gelmek bir nebze iyi hissettirecek inşallah.
Narin'den sonra yüreğimiz iyice dağlandı. Yani iki tane kız çocuğu, bir tane canin. Ben cümlenin sonunu getirmek istemiyorum. Lütfen yanlış anlamayın.
İşte ben anlatabileceğim kadarını anlattım. Ben bir anne olarak, bir vatandaş olarak, sadece bir insan olarak, yani Gülben Ergen kimliğimi bir kenara bıraktım.
Evet.
Ee, onun içerisinde Çocuklar Gülsün diye için çalışan bir S T K'nın kurucusu ve başkanı olarak, e, bütün kimliklerimle, e, güvenlik istiyorum, adalet istiyorum, katillerin yakalanmasını istiyorum ve çocukların kaybolmaması için bu kadar çok Rojin de bulunamadı.
Kesinlikle. Kesinlikle efendim.
Ee, birçok kız çocuğu var haber alınamayan.
Bravo.
Nasıl bir sistem kurulacak? Bize ne açıklama yapacak, e, yetkililer? Bekliyoruz.
Efendim, isimler değişiyor. Ayşe Narin oluyor, Nare İkbal oluyor ama Türkiye'nin ma- makus kaderi değişmiyor.
Evet, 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 evet.
Bu kaderi değiştirmek noktasında
Maalesef benim elimde değil. Benim elimde olan ses çıkartmak, altını çizmek, unutulursa hatırlatmak. E, elimdeki güçler bundan ibaret. Konsere çıktığımda beni gelen on binlere seslenmek, elimdeki sosyal medyadaki gücü devamlı bunları hatırlatarak kullanmak, e, yapabileceğim bunlardan ibaret.
evet. Siz sosyal medyada ciddi bir duyarlılık oluşturuyorsunuz ama o sosyal medya kazanında sizin için de bir kazan kaynatıyorlar.
Evet.
En son uyuşturucu ve uyarıcı maddelerle ilgili attığınız tweetin altına binlerce yorum geldi.
Ben yorumlarımın altına yazılan yorumları okumuyorum. Yeni konularla ve çözümlerle ilgileniyorum. Benim için eleştiri içinde çözüm ve bir fikir barındırıyorsa eleştiri, e, yorumları okumak yerine, e, güvendiğim gazetecileri, devlet büyüklerimizin açıklamalarını okuyorum.
Hı hı.
E, önemli bir şey söylediler mi diye onların altını çiziyorum.
Şunu eleştiriyorlar efendim.
Kimseye hesap vermiyorum. Ben eleştirenlere cevap vermiyorum ben.
Hayır hayır, şunu eleştiriyor. Özellikle şunu söyleyeyim.
Eleştirileri dinlemek istemiyorum ben.
Peki efendim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz efendim.